Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir ötesi, en güzel ve en iyi oyunlardan bir tanesi de FIFA Mobile'ın telefondaki oyunu biliyorsunuz zaten. Aranızda e, en iyi en iyi bilenler de vardır herhalde. Neyse, şimdi başlayalım. Şimdi mağaza tıklayalım. Bakalım. Şimdi bir dakika, şunu ayarını yapayım. Tamam. Şimdi Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle güzelce aşağı iniyoruz. Tamam mı? Ondan sonra burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan benim en sevdiğim, en iyisinden e, şey yapacağız. Oo, bu arada arkadaşlar bakın. En güzelinden de varmış bir tane. Garyanca Zico. Aslında bundan da alabiliriz. Ama biz bence arkadaşlar ne alalım biliyor musunuz? Biz bence bak şimdi biz bence şöyle en iyi etkinliklere giriyoruz. Girelim. Sonra dur, yok yok mu burada? Hani ya, yok mu burada şey? Ha. Bakın doksan sekiz ile yüz üç arası diyor. Sizce bu nasıl? Bunu mu alsak? Yoksa şey mi? Şu Avrupa Ligi'nin şeyini mi alsak? Burada en güzeli de varmış. Bakın. Cadılar Bayramı'nsı de varmış. Avrupa Ligi'nin de varmış. Valla bu Cadılar Bayramı'nsı de iyiymiş ha. Arkadaşlar ben diyorum ki bence e, ben şey alıyorum. Ben bunu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, ilk birinci paketimizi açıyoruz. Dikkatli izleyin. Evet, şimdi ikinci paketimizi açalım. Hazır mısınız? Gelsin mi video? Başlasın mı? Tamam. O zaman bastım. Geliyor. Kim geliyor? Cadılar Bayramı. Dikkatli izleyin. Portekiz. Sağ kanat.
Hadi Portekiz. Kim bu? Uuu. Trincao. Güzel. Bu arada arkadaşlar ben e, bu FIFA Mobile telefondaki oyunda kaç genim? doksan dört genim. Bakalım şimdi kaç gen oluyoruz? Bakalım. Açılış yapalım. Ha. Şimdi bastık. Evet. Benim toplam kadrom bu şekilde. Şimdi otomotivimi kurdum. Ve doksan beş yaptı. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradan ee, antrenmanı yükseltelim. Antrenmanlar. Şimdi devam edeceğiz. Devam et. Devam et. Tamam. Otomatik kur. Güzel. Şimdi bunu Şimdi bunu arkadaşlar doksan dokuz ve yüz yapalım mı? Şimdi ilk şimdi doksan dokuz yapalım. Güzel. doksan dokuzu hak etti arkadaşlar. Trincao. Tamam mı? Ondan sonra oyuncu antrenmanı görevi tamamlandı diyor. Tamam, doksan dokuzu hak etti bu. Şimdi bu bu doksan dokuz, bu kaç? doksan altı, bu doksan dokuz Forlan. Hmm. Burada en iyi oyunculardan kim varmış? Bakacağız. Bu arada arkadaşlar kadro güzelmiş. Benim kadrom. Şimdi gelelim en iyisine. Açtık bunu. Şimdi gelin. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oyna diyoruz. Tamam mı? Oyna dedikten sonra oyna dedikten sonra buradan bunu yok, bunu seçemiyoruz. Tamam. Bunu seçelim. seksen üç ile yüz üç arası. Neyse bir dakika. O zaman şöyle yapacağız. Biz en iyisi hangisini geçelim biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bence Santra diyor.
Oo. Oy, hepsini aldık gençler. Bakalım. Ne geldi? Aa, ödüllere bakmadım ki. Ödüllere mi bakmadım? Keşke ödüllerime baksaydım bu arada. Keşke. Tamam, o zaman şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ee, günlükler diyor. Yok, bu değil. Futbol merkezi. Aha. İşte. Futbol merkezi. Oo, Balotelli. Bedava veriyor arkadaşlar. Bakın. Açtık şöyle. Oh. Bayağı güzel vardı. Evet. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi biz buradan gite basıyoruz. Bastığımızda ne çıkacak? Aha. Bir şeyler oluyor. Oy. Gelin şimdi buradan Fransa'yı seçelim. Ve Fransa'yı oynayalım. Gelin. Oynuyoruz. Şimdi biz buradan Fransa'yı oynayalım. Fransa maçını.
Dersleri falan okudun mu Miraç? Okumadım. On altı.
Evet arkadaşlar, başladık. Atın pası. Dikkat izleyelim. Gayet de güzel oynuyoruz. Allah Ekber. Son anda dışarıda. Allah. Hop. Hop, çalım attı. Şöyle pas verdim. Sen de ver bana pası. Allah Ekber. Vurdu. Gol. Aa, offside. Bir dakika. Bir saniye, buradan sesini şey yapalım.
Evet. Başlattım. Allah, yanlış yere attım. Devam. Başladık. Şöyle attım pasını. Dikkat izleyelim. Barcola attı pasını. Şimdi Gruzeo. Gruzeo. Hadi koş. Koş oğlum. Bekle.
Can Lloyd Sherratt, that's Lloyd Sherratt, please.
Şöyle verdim. Allah Ekber. Gol. İşte bu be. Mükemmel gol ve güzel gol. Devam. Arkadaşlar bakın bu, bu oyun çok güzel.
Goal for the visitors, number eight.
Ben bunu e, şeyden de oynuyorum. PlayStation kolu değil de şey kolu. E, joystick kolu biliyorsunuz zaten. Şöyle şöyle arkadaşlar. Allah Ekber. İşte bu ikinci gol. İkinci golü de attık. Güzel. Evet. Başlıyoruz.
Goal for the visitors, number eight.
Başladık. Kim o? Tonali. Tonali. Aldım topu. Attım pası. Koş. Dembele. Dembele attı pasını şimdi. Barcola. O da attı pasını. O da attı pasını. Dikkat. Allahu Ekber. Gol. Kolo Muani. Güzel gol. Güzel.
Goal for the visitors, number twenty-four.
Sevdim ben bu oyunu. Haydi çocuklar. Alamadım. Al topu. Alamadım. Al topu. Aldım. Çok iyi. Attım pası. Bekle. Hop Barcola. Lan. Heh. Şöyle attım pası. Camavinga. Eduardo Camavinga.
Goal for the visitors, number six.
Fagioli. Fagioli. Fagioli aldı topu. Aa, bir daha alamadık, alamadık ya. Alın topu. Al topu. Lan. Al topu. Çok iyi. Hadi. Haydi çocuklar haydi. Geliyoruz. Gidiyoruz. Attım. Hop attım pası. Şöyle bir pas verdim. Şöyle bir pas.
Official has indicated there will be a minimum.
Of two minutes of added time.
Hop. Allahu Ekber. Son anda kaleci. Allahu Ekber. Yine olmadı. Güzel. Bakın güzel oyun bu arada. Bu arada aranızda oynayanlar vardı kesin. Ee, isterseniz bana arka atabilirsiniz.
Please remember there'll be a fifteen minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Hmm, güzel. Bakın ne kadar iyi.
Thank you.
Tamam, şimdi bunu devam edelim. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada bu videoyu sevenler like atsın ve abone olmayı unutmasın. Ee, bu arada yüz yirmi altı aboneyiz. Lütfen şu e, abonemizi yüz otuz yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Ee, ondan sonra e, haftaya bir dahaki cumartesi gününde e, güzel bir video çekeceğim. E, böyle FIFA, FIFA Mobile ile ilgili yine. Paket açılımı falan. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok sev kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.